Evet, dedik ki hafta sonu yasakları var. Bu gece saat yirmi dörtten itibaren başlayacak. E, pazartesi günü duyuruldu. E, dolayısıyla bu beş günlük süreçte herhalde ihtiyaçlarımızın önemli bir bölümünü sakin sakin karşıladık. Fakat bununla birlikte bugün cuma, artık sayılı saatler var. Dolayısıyla pazarlarda, marketlerde durum ne merak da ediyoruz. Haber Global ekibinden Gülnur Saydam şimdi Beşiktaş pazarında. Evet, kalabalık mı? Her zamanki gibi mi? Ve tabii ki alışverişe gelenler sosyal mesafeye dikkat ediyor mu? Maske takmışlar mı?
Evet, burası normalde cumartesi günleri açık olan bir semt pazarı, ancak yasaktan dolayı bir gün öncesinde açıldı. Bugün açıldı. Tabii sizin sorunuza gelecek olursam Beşiktaş aslında İstanbul'un en kalabalık semtlerinden biri. Dolayısıyla da e, büyük bir pazar, iki katlı hatta üç katlı bir pazar olduğu için içerisi yoğun. İçeriye gireceğiz ancak içeriye girmeden önce önlemler başlıyor. Zabıta ekipleri burada, belediye ekipleri burada. Ne gibi önlemler aldılar? Hemen onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle eller dezenfekte edilmeden hiç kimse içeriye alınmıyor. Eğer kişilerin maskesi es, e, e, eski ise maskeyi hemen e, kutuya atıyor. Atık maske ve eldiven kutusuna atıyor. Akabinde devam ediyor. Burada yine bizi görevliler karşılıyor. Görevliler ateşimizi ölçüyorlar. Şimdi bakacağız kaç çıktı. Evet, otuz altı nokta üç çıktı. otuz yedi nokta beşin üzerinde ise eğer e, onlardan tabii ki içeriye girişler kesinlikle yasak. Devam ediyoruz kameraman arkadaşım Bülent Akdeniz'le birlikte. Evet, önümüzde zabıta ekipleri var. Elbette sosyal izolasyon sürecine kimler uyuyor, kimler uyamıyor, işte bu noktada belli oluyor. Zabıta ekipleri yedi yirmi dört buradalar. Evet, onlar da şu anda geziyorlar, devreye geziyorlar. Dakikalar öncesinde e, sosyal izolasyonu ihlal eden kişileri uyardılar. Aynı zamanda e, pazarcıların da eldivenlerinin olup olmadığına, maskelerinin takıp takmadığına da aynı zamanda dikkat ediyorlar. Ve onlar da görevini bu şekilde yerine getiriyorlar. Devam ediyoruz. Aslında sosyal izolasyondan bahsediyoruz ancak e, ilerideki tabloyu göreceksiniz. Yine ihlal ediliyor. Her ne kadar dikkat edilse de, her ne kadar e, zabıta ekipleri, belediye ekipleri kişileri gidip birebir uyarsa da sosyal izo- sosyal izolasyon süreci elbette ki pazarda tezgahların arasında ihlal ediyor. Pazarcılar burada. Pazarcılar da tabii ki hepsi maskeli. Çoğunda da eldiven var. Eldivenlerini de takmış durumdalar. Ancak dediğim gibi, az önce belirttiğim gibi, burası İstanbul'un en kalabalık semtlerinden biri. Beşiktaş elbette Dikili Taş'tan, Fulya'dan gelenler, Nişantaşı Teşvikiye'den gelenler bu üç katlı pazarı kullanıyorlar. Oldukça büyük bir pazar olduğu için de ister istemez de bir yoğunluk söz konusu oluyor. Kalabalık söz konusu oluyor. Dolayısıyla pazarda zaman zaman da sosyal izolasyon süreci İhlal ediliyor. Evet, zabıta ekipleri de işte o hem izolasyonun önlenmesi için, izolasyona dikkat edilmesi için de zaman zaman kişileri de uyarıyorlar. Evet, pazarın girişinde aslında başlamıştı önlemler. Maskesi olmayan pazarın içine alınmıyor. Aynı zamanda eller dezenfekte ediliyor. Kişilerin tabii e, eczanelerde zaman zaman maske sıkıntısı da, problemi de bu hafta içerisinde e, meydana gelmişti. Bu nedenle e, belediye ekipleri kendilerince önlemleri, e, önlemler kapsamında gelen kişileri de maskesiz bırakmıyor. Onlara da maske veriyor ve maskesi olmayan kişilerin hiçbir şekilde de pazara alınmaları e, önleniyor.
Gülnur Saydam Beşiktaş'tan, pazardan izlenimlerini aktardı. Evet, bir